Ay Asiye, Asiye.
Seyirciler hazır mı?
Efendim bizim icadımız dünyaya barış ve mutluluk getirecek.
Kardeşim şu benzinlikte bir mola verdi, ihtiyacımı gidereyim.
Abi olmaz öyle. Gideceğiz merkeze.
Gideceğiz merkeze, yiyeceğim merkezini oğlum.
Tek kelime 8 harf.
Metronom. Zarf alayım.
Peki siz tam olarak ne iş yapıyorsunuz?
Dam akar biz gideriz. Bazen fayans bile kaplarız. Müşterinin giderine göre değişir.
<clears throat> Pis su gideri.
Sıhhi tesisat.
Polisten korkarım ben. Vallahi. İndirin o silahı.
Silah lan!
Adı ne bunun? İsim koydunuz mu? Yoksa bir kahramanlık yapmasını mı bekliyorsunuz?
Lütfen ama yapmayın, kırılıyorum.
Ben sizi böyle mi yetiştirdim?
Abi.
Ne abi lan?
Öldürürüm lan seni.
Ne diyorsun lan?
Kardeş Payı yakında Star'da.